Güncel Coin Haberleri kanalına hoş geldiniz. Ethereum ağında yakında gerçekleşmesi beklenen Altair yükseltmesi ağın işaret zincirine yeni özellikler katacak. Uzmanlar bunu birleştirmeden önce ağa önemli bir ekleme olarak değerlendiriyor. Ethereum Londra güncellemesiyle birlikte EIP 1559 ortaya çıktı. Altair yükseltmesiyle birlikte işaret zincirinde yani stake zincirinde yükseltmeler yapması planlanıyor. Ethereum bloğu güncellemeyi yakın tarihli bir duyuruda açıkladı. Güncelleme şöyle. Altair işaret zinciri yükseltmesi Ethereum ana ağında etkinleştirilmeye hazır. Yükseltme 27 Ekim 2021 10:56:23 UTC saatiyle yayınlanacak. Peki bu yükseltme Ethereum için ne anlama geliyor ve Ethereum fiyatını nasıl etkileyecek? Ethereum ağını The Merge yani birleşme için hazırlamanın yanı sıra işaret zinciri yükseltmesi sharding hazırlığına ise daha fazla önem verilmekte. Sharding özellikle ağın genel durumunun sürekli olarak güncellendiği Ethereum gibi merkezi olmayan bir para birimi için kullanılan paylaşım kanalıdır. Ethereum ağı 64 paralel blockchain'inin parça zincirlerinin piyasaya sürülmesiyle birlikte ağda yaşanan tıkanıklıklarda azalma bekleniyor. Analistler yaklaşan güncelleme ile birlikte Ethereum fiyatının yükseleceğini öngörüyor. Sizlerin Ethereum hakkında neler düşündüğünüzü önemsiyoruz ve merak ediyoruz. Eğer görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakırsanız seviniriz. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve haberlerden anında haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın.